Türkiye'nin en güzel semtlerini sizlerle buluşturduğumuz Hepsiemlak YouTube kanalı Semt Rehberi serimize hoş geldiniz. Bu videomuzda İstanbul Kadıköy'ün gözde mahallelerinden olan Hasanpaşa'dan bahsedeceğiz. Videomuzu beğenmeyi ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. İstanbul Anadolu yakasında Kadıköy ilçesinde yer alan yirmi bir mahalleden biri olan Hasanpaşa, Kadıköy'ün en eski yerleşim yerleri arasındadır. Merkezi bir konumda yer alan Hasanpaşa'nın güney tarafında Zühtüpaşa, kuzey tarafında Ünalan, doğusunda Fikirtepe ve batısında Acıbadem mahalleleri var. Hasanpaşa ismini ikinci. Abdülhamit döneminde Bahriye Nazırlığı görevini üstlenen Hasan Hüsnü Paşa'dan almıştır. Bölgede yer alan Kaptan Hasan Paşa Camii de ismini Hasan Hüsnü Paşa'dan alıyor. Tarihi mekanlarıyla seyahat tutkunlarının ilgisini çeken Hasanpaşa'da özellikle Osmanlı dönemine ait birçok mimari yapı göze çarpıyor. Hasanpaşa Gazhanesi, Kayışdağı Çeşmesi ve tarihi konaklarıyla Hasanpaşa ziyaretçilerin ilgisini çekiyor. Tarihi dokusunu korumayı başarabilen nadir semtler arasında yer alan Hasanpaşa'da Osmanlı mutfağından lezzetler tadılabilecek çeşitli lokanta ve restoranlar yer alıyor. Yeşil alanları ve sakin yapısıyla huzurlu bir ortam sunan Hasanpaşa Mahallesi'ne ulaşım özel araçlarla yapılabildiği gibi toplu taşıma araçlarıyla da sağlanabiliyor. Kadıköy Hasanpaşa'ya otobüsle gitmek isteyenler on altı D, yirmi Ü, dört ve Beylikdüzü Söğütlüçeşme otobüs hatlarıyla ulaşım sağlayabiliyor. Marmaray seferleriyle de ulaşım sağlanabilen Hasanpaşa'ya M dört ve M beş metro hatlarıyla da ulaşmak mümkün. D otuz altı dolmuşları da Kadıköy Hasanpaşa'ya alternatif bir ulaşım sağlıyor. Hasanpaşa bağlı bulunduğu Kadıköy ilçe merkezine dört kilometre, İstanbul kent merkezine altı kilometre uzaklıkta yer alıyor. iki bin yirmi iki yılı Hepsiemlak endeks verilerindeki metrekare fiyatlara baktığımızda Hasanpaşa, satılık ve kiralık konutta geçtiğimiz yıl oranla dört kat değerlenerek İstanbul ortalamasındadır. Satılık ve kiralık iş yerinde ise beş kat değerlenerek İstanbul ortalamasında yerini almıştır. Hasanpaşa için her geçen gün yatırımcısına kazandıran, hala yatırım fırsatları barındıran bir semt olduğunu söyleyebiliriz. Hasanpaşa ve diğer Kadıköy videolarımız için YouTube kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki semt rehberi videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.